Sevgili dostlar, kıymetli izleyiciler, Begeç World'e hoş geldiniz. Ben Hayrettin Begeç. Bugün sizlerle Henry Cavill Superman'i mi yoksa yeni Superman David Corenswet mi? Bunu tartışacağız ve aynı zamanda da bunu tartışırken ya da daha doğrusu tartışmak değil de yorumlarda tabii ki bekliyorum neler düşündüğünüzü. Bunun yanında Warner Brothers'ın satılmasını da birazcık konuşacağız. Hadi oradan girelim önce. Warner Brothers, yani Warner Brothers deyince altındaki şirketleri düşünün. Sadece kendisi Warner Brothers Discovery, yani altında Discovery Channel'ların, New Line Cinema mesela onların, HBO onların, yani inanılmaz markaların sahibi olduğu Warner Brothers zor günler geçiriyormuş. İnanılmaz markalar derken dünya çapında markalar bunlar. Mesela film endüstrisinden Harry Potter'lar, Yüzüklerin Efendisi serileri, HBO'nun yapımları, ne aklınıza geliyorsa şu anda bütün seriler onlarda. DC kahramanları, DC evreni, işte bizi de ilgilendiren tarafı o zaten. Satılma aşamasına geldi. Netflix bir teklif verdi. Netflix alırsa, herkesin düşüncesi malum. Netflix alırsa ne olacak? Yani bizim sevdiğimiz kahramanlara ne olacak? Hani eskiden böyle pelerinini giydi, taytı giydi, Superman tuvaletini nereye yapmaya gidiyor derken ne yapmaya gidiyor? Ulan hani Lois mi gibi mi düşüneceğiz diye insanların kafasında çok fazla düşünce olmaya başladı. Bu sadece Türkiye'de değil, dünyada da böyle. Çünkü kesinlikle homofobik bir adam değilim. Aranızda homofobik olanlar vardır veya yoktur izleyenler arasında, bilmiyorum. Ama bir hikayenin gelişimi açısından işin içine bir lezbiyenlik, bir gaylik sokmak oraya hiç hoş bir şey değil. Yani iki fantastik dünyada iki karakter hadi savaşmaya gidelim. Bu ne lan? Yani bu ne yani? Ama onlarla alakalı bir olay anlatıyorsanız başım gözüm üstüne. Zaten bilerek seyrediyorsun. Diyorsun ki bu hikaye bunu anlatıyor. Bunu yapacaklar. Ama sen iki tane kılıçla üstüne böyle diyor. Ya bırak. Ya da birisini uçup kurtarmaya giderken hey sen de mi geldin? Ya bu değil. Hani bu işin yani dinamiklerine aykırı, işin kökenine aykırı. Yani demek istediğimi anlamışsınızdır. Herkesin böyle korkuları olmuştu ama şu anda galiba Netflix bu kadar parayı verebilecek konumda değil. Bu kadar parayı kim verecek? Tabii ki Arap sermayesi, Arap Eğlence Fonu galiba. PIF diye geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Onlar bir teklifte bulunmaya hazırlanıyorlar. Geçen Eylül'de EA'yi satın almışlardı. Electronic Arts'ı. Onu da biliyorsunuz işte FIFA'yı falan yapanlar, işte Call of Duty'leri falan yapanlar.
Ve bunun ardından EA Call of Duty eBay mi yapıyordu, Ubisoft mu yapıyordu? Şimdi karıştırdım. Neyse. 55 milyar dolara satın almışlardı ve inanılmaz büyük bir anlaşmaydı. Dünya çapında ses getirdi. Bunlar yine bir teklif vererek Warner Brothers'ı satın almaya çalışıyorlar. Yaklaşık teklif 70 milyar dolar civarında olacak diyorlar ve işte Arabistan'ın yeni eğlence dünyasına girişiyle 2030 yılındaki planları arasında bu varmış. Hani kafasında haleyle Superman görür müyüz? Onu da bilmiyorum. Arabistan futbol yatırımlarıyla beraber dünya çapında çok fazla ses getirmeye başladı ama çizgi romanda mesela DC'yi alırlarsa ne gibi değişiklikler yapacaklar veya bunlar sözleşmelerle korunur mu? Bence korunur. Hani Superman'e ya bu donun görünüyor falan diyemezler. Çünkü bunlar sözleşmelerle sabittir. Bunlarda belli oynamalar yapamazlar. Ama çıkacak filmlerde sıkıntılar çıkabilir. Hani comics tarafında, çizgi roman tarafında çok fazla belki olmasa da sinema tarafında belki değişikliklere gidebilirler ama bu da dünya çapında infiale, çizgi roman okurları ve sinema severler tarafından bir infiale sebep olur mu? Bence olur. Bence olur. Yani ama bu onların umurunda olur mu? Bence olmaz. Yani o da bence olmaz. Onların hiç umurunda olmaz yani açıkçası. Çünkü adamlar 70 milyar dolar vermişler. Sen burada popcorn olma derler gibi geliyor. Ama parayı da bizden kazanıyorlar. Gerçi reklamlardan falan da kazanacaklar. Bu çok tartışılacak bir mevzu. Bunu tartışırız sonra. Asıl konumuza gelelim. Bu olaylar meydana geldiğinde, konuşulmaya başladığında medyada ve dünyada hemen Snyderverse'çüler bir ayağa kalktılar böyle. Zack Snyder'cılar. Hani Zack Snyder'ın Superman'lerini biliyoruz. Hani umutsuz, sert, tanrısal sevenler var. Ben de Man of Steel'i severim bir köken hikayesi olarak ama oradaki Superman çizgi roman Superman'i değil. Bunu sonuna kadar herkesle tartışırım. Sinematografi açısından, görüntü açısından evet güzel. Ama o Superman değil, o başka bir şey. Yani zaten o Superman'den sonra birazcık şeyler alınmış. Hani böyle Boys'daki Homelander ondan sonra gibi böyle o prototipler sanki böyle birazcık andırıyor. Kötü Superman. Böyle kötü Superman'ler, Invincible'daki Omni-Man'i düşünelim falan. Hep böyle gücünü kötü, onların bir soğukluğu var ya bence Superman'de. Böyle her yer. Ulan sen umut dağıtacaksın, renklerin bile mavi, sarı, kırmızı değil yani. Lacivertin siyahına çalan bir renk. Buradaki kırmızı böyle şey, bir garip. Ya budur ya. Sarı, kırmızı. Şu anda mesela Galatasaray'ın renkleri de nereden aklıma geldi? Galatasaray'ın renkleri de sarı kırmızı değil. Turuncu sarı mesela. Enteresan.
Eskiden sarı kırmızıydı. Neyse konumuza dönelim. Bir yeniden Snyderverse'ü canlandırma. Snyder gelsin mi? Zack Snyder da bu arada anlamadığım bir şekilde fotoğraflar falan paylaşıyor. Ya Henry Cavill 48-50'lerine geldi adam. Ben Affleck dediğiniz adam 48-50'lerde. Ben daha fit duruyorum yani şu anda. Yalan. <laughs> Değil de yani benim Superman oynamam gibi bir şey var. Olur mu? Olmaz. Ya tamam, Henry Cavill çok iyiydi. Superman olarak değil. Hani aslında belki de James Gunn'ın elinde olsaydı Henry Cavill çok çok daha iyi bir Superman ortaya çıkarabilirdi. Daha böyle umut dolu, gülen, insanlara yardım eden. Bir tane insana yardım etmedi lan Superman, Man of Steel'lerde, Batman, Superman'lerde falan, Justice League'lerde. Bir tane insan yok ortada. Tanrılar savaşıyor. Tamam evet, tanrısal güçlere sahipler ama bu çocuk Kansas'ta, Smallville'de çiftçi çocuğu olarak büyüdü lan. Çiftçi bu. Çiftçi çocuğu bu. Yani olmaz. Bence gelelim. Bunlar Snyder evrenini tekrar baştan yaratırlar mı Araplar alırlarsa? Yaratmaya çalışırlarsa iyice her şey bombok ederler bu arada. Ya yeni bir Superman var zaten. Yeni bir tane Superman geldi. David Corenswet. Ve ben filmi çok sevdim. Yeni Superman'i sevdim. Adam onca işin arasında sincap kurtarıyor. Adam onca dev yaratıkla, kaijuyla savaşıyor falan. Diyor ki ama öldürmeyelim. Bu Superman bu. İçinde hala iyilik var. S'nin anlamı ne? Umut. Bize umut. Aa diyorsun. Evet bu adam umut. Ya çok tartışılacak yer var. Evet filmde çok buna inanılmaz karşı çıkanlar olacaktır. Abuk subuk şeylerle gelenler olacaktır falan ama bence çok eğlenceli bir çizgi roman filmi. Ne yapıyorlar ya şuna? Çizgi roman. Açıp okuyormuşsun gibi hissediyorsun. Bu bir çizgi roman filmi diyorsun ya izlerken. Öbürünü demiyorsun ama. Çünkü çizgi romanda böyle şeyler yok. Ha var ama böyle değil. Bu tarafı da olsun, bu tarafı da olsun. İkisinden bir arada olsun derken olmuyor işte. Bir tarafı gördüğünüz gibi tanrısal böyle höt höt karakterler. Bir tarafta, ha bu arada Zack Snyder'ın Batman'in hangar sahnesini tek geçerim. Robert Pattinson'ın Batman'ini ayrıca konuşuruz. O bir başka video konusu. Bence Robert kim? Ha, Robert Pattinson'dan kaldı. David Corenswet'in Superman'i, yani James Gunn'ın yeni Superman'i umut aşılıyor. Güzel bir başlangıç bence. DC evreni açısından iyi bir başlangıç. David Zaslav'la beraber iyi şeyler yapıyorlar. Peacemaker'ın ilk iki sezonunu mutlaka izleyin derim. Bence çok iyi iş. Çok iyi iş. Onu da mutlaka izleyin. Ve Man of Steel artık bu saatten sonra dostlar olmaz. Zack Snyder'cılar sözüm size. Olmaz. Neden olmaz? Ya nasıl olsun? Henry Cavill dediğim gibi 50 yaşında. Kingdom Come belki çekerlerse Kingdom Come olur. İkisi de yaşlı.
David Corenswet hala 30'larında ya da 20'lerinde, onu da tam hatırlamıyorum. Ama en aşağı bir 5 film, 4 film, 5 film çıkaracak seviyede çocuk. Ya, yani genç, genç. Bu adam yaşlı. Olmaz artık. Zack Snyder'ın başka bir şey. Ya Zack Snyder dese bile ben evreni topluyorum, hadi beyler. Henry Cavill der ki siyatik var. Siyatik. Yaşlılık. Artık yeter. Yapay zeka hiç kesinlikle kabul etmiyorum yapay zeka ile yapılmasını zaten böyle bir şeyin. Ama bence bu bir ortak video oldu. Warner Brothers satılırsa ne olabilir konuştuk. Bence çok bulaşmayacaklar. Bir de Zack Snyder'ın Superman'i mi, James Gunn'ın Superman'i mi? Bence James Gunn'ın Superman'i ama bunu daha detaylı bir videoda hangi Superman adını da vereyim videonun. Hangisi Superman gibi falan bir videoda daha detaylı tartışırız. Bu sadece bir böyle giriş, epilog gibi olsun. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. BEGEÇ World'deydiniz. Hep umut. Umutla kalın. Yeni videolarda görüşeceğiz. Ben de iyi bakacağım. Yeni videoda görüşeceğiz. Hoşça kalın.